E, nasıl sizin evden kaçtılar onu da anlatın çünkü bir aile daha bizi dolandırdı. Rıdvan Kızılaslan diye bizi arıyor ama bence sizin...
Sivas, Sivas'a geldiğimizde biz, Sivas'a geldiğimizde hani dedik lokantaya girdik yemek yiyelim.
Heh. Hı hı.
Burada e, Rıdvan Kızılaslan'ın e, eşi arıyor. Eşi olduğu bildiğimiz e, mesela Zeynep Kızıl ya
Ayşe. Ayşe miydi?
yok Zeynep Kızılaslan mıydı? Zeynep Kızılaslan olması lazım. Ben Zeynep Kızılaslan herhalde, tam yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Evet.
Arıyor. İşte Nuriye Kızılaslan'ın yani Rıdvan Kızılaslan kaza geçirdi. Acil gelmesi lazım kardeşimin de annemin de yoğun bakımda diye.
Bunlar da tabii apar topar siz onları gönderdiniz mi? Ne yaptınız?
Hayır göndermedik. Dediler hemen bizim çıkmamız lazım, biz gitmemiz lazım dedik. Hani öyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olursa zaten biz yardımcı oluruz, biz götürürüz.
Hı hı.
Ama şu an düğün telaşındayız zaten.
Siz bir yandan hazırlıklar falan yapıyorsunuz tabii.
Ee, pan tabii pandemi, pande, pandemi olduğundan yani her şey bir anda hızlı şekilde olmuyordu zaten.
Düğün salonu falan tutuyorsunuz. E tabii yavaş yavaş oluyor.
Tabii bunu da kullanıyorlar.
Ay, her şeyde kullanıyorlar. E, heh.
Ama dedi bizim gitmemiz lazım. Hemen böyle üstüne basa basa siz insan halinden anlamıyorsunuz mu falan. Dedik hani tamam anlarız ama anne bari gitsin, kız kalsın.
Evet.
Tamam dediler, ona aralarında konuştular, okey dediler. Onu anlaştık.
Hı hı.
Siz dediler benim biletimi alın.
Tamam.
Eşim gitti bunlara bilet almaya gidince Nuriye Kızılaslan e, işte dedi eşim
Al, Zeytin diye bildiniz. Adını Zeytin diye bildiniz. Nuriye Kızılaslan'ın kimliğini öğrendiniz mi o zaman?
evet tabii de, hani kimliğini ver de dedik hani şey alacağız, bilet alacağız.
Ha.
Hayır dedik hani biz istemiyoruz, gelin sizi götürelim.
Hı hı.
Gelin sizi götürelim dedik, hani orada istiyorlar. Hani bir de pandemiden dolayı altmış beş yaş üstü olduğu için dedik kaymakamlıktan izin almamız lazım dedi eşim.
Tamam.
Ben vermem dedi kadın. Bir de bunların böyle otobüsler aralarında da yani tanıdıkları kişiler olduğuna şüpheleniyorum.
Ya kimliği vermek istemeyen Nuriye Hanım mı? Yoksa?
Evet benim dedi kimliğim üstümde değil dedi.
Hı. Ekranda gördüğümüz. Sonrasında peki sahte gelinin kimliğini istemediniz mi?
O da yoktur dedi. Benimki de dedi, ikisi de dedi memlekette Doğu Beyazıt'ta kalmış dedi. Kusura bakmayın dedi.
E, biletleri nasıl aldınız peki?
Dedik almadık.
Ha.
O Nuriye Kızılaslan Kürtçe bir şey konuşarak e, kendini otobüs terminalından kendine bilet kestirdi kadın. Nasıl yaptı bilmiyorum ben.
Allah Allah. O zaman e, o da ilginç yani.
O da yanlış ve yasak.
Saat dedi on iki.
Yasak normalde.
Ö,
Yasak.
Yasak.
tabii ki, tabii ki yani zaten gizli gitti kendisi. Adam bilet falan almadan gitti kadın.
Peki o da e, sahte gelin gitti mi?
Yok hayır o gitmedi.
O ayarlamıştı.
He, o git, o kaldı sizde. Tamam.
O, o bizde bir gün kaldı. O gün mesela yine de alışverişi güzel bir şekilde yaptılar. Akşam biz memlekete gittik. Eşim kadını tekrar e, getirdik. E, Karaca kadar getirdik. Bu kadını götürdük.
Hı hı.
Annesi gitti. Güzelce ağlaştılar falan böyle annem gidiyor çok üzülüyorum beni yalnız bırakın falan.
Hı hı.
İyi tamam dedik. Kendi odasında biraz dinlendi. Sabah oldu. Biz kendi memleketimize gittik.
Kaçtı mı? Hı hı.
Ee, kadın yine kaldı tabii orada eş kardeşimle. Ertesi günü kendisi
Tamam.
E, jandarmayı arıyor beni zorla kaçırıyorlar diye. Rıdvan Kızılarslan arıyor kardeşimi kaçırdılar diye.
Aynı yöntem. Evet, kaçırdılar yöntemini şey yapıyor.
Eskişehir'den kendi kardeşi arıyor benim kardeşimi kaçırdılar zorla tutuyorlar diye. Bir de jandarma geliyor alıyor götürüyor bu kadını.